Değerli öğrencilerim, evet selamlar, merhabalar. Şimdi karışım problemlerine geldik. Karışım problemleri yani diğer yüzde problemlerine göre bir tık şeyde düşünebiliriz ama soru gelebilir de. Önemli. Yani yüzde problemlerinden çok ayırmayacağımız bir bölüm. Temel mantıkları var. O temel mantıkları hemen ilk testlerimizi yapıp yeni nesil sorularımıza geçeceğiz. Haydi başlayalım şimdi. Birinci sorumuzda bize demiş ki Melia iki bin beş yüz gram un, bin gram yağ ve bin beş yüz gram şekeri karıştırarak un helvası yapıyor. Bu helvadaki şeker yüzdesi yağ yüzdesinden kaç fazladır? Şimdi bakın. Bir şeyin yüzdesini bulmak istiyorsak ne yapıyoruz arkadaşlar? Kabımızın içerisindeki tüm madde miktarına bakıyoruz. Şimdi ne var? iki bin beş yüz un var. bin ne var? Yağ var. İşte bin beş yüz ne var içerisinde? Şeker. Şimdi bizden bir şeyin yüzdesini istiyorsa eğer, bir şeyin yüzdesini istiyorsa onun yüzdesi tüm kaba göre yapılacak bir şeydir. Hadi bakalım şimdi. Şimdi şeker yüzdesi. Şeker ne kadar var içerisinde? bin beş yüz var. Bölü tüm karışıma bakıyorum. iki bin beş yüz, üç bin, dört bin, beş bin. Şimdi bakın bu işte şeker oranını veriyor sana. Yani on beş bölü elli, daha fazla sadeleştirmiyorum. Yüzdeye çevirebilmek için bunu kaçla çarpacağım şimdi? Yüzle veya genişletme de yapabilirsin. Fark etmez. Yüzde çarpınca şunlar sadeleşti. iki, otuz oldu. Yüzde otuzmuş. Tamam. Bu kiminki? Şekerinki. Ne istiyor? Yağ yüzdesinden diyor. Yağ ne kadar var içerisinde? bin var. Hemen bini yazdım yukarı. Toplam karışımı yazdım beş bin. İşte bu oranı buldum. Yüzdeye çevirebilmek için yüzde çarpıyorum. Şu sıfırları götürdüm. Şunları da sadeleştirdim. iki. Bu da yüzde yirmi yaptı bakın. Ne kadar fazladır diyor. Yüzde on fazladır. Soru bunu istiyor zaten. Hadi bakalım ikinci sorumuz. Şimdi ikinci soruda aşağıdaki tabloda üç farklı kapta bulunan tuz su karışımları ile ilgili bilgiler verilmiştir diyor. Tamam. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Tek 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 hepsine bakacağız. Şimdi birinci kabın kütlesi A kabında altmış varmış, yüzde altmışı suymuş. Şimdi A kabında yüz otuz altı su vardır diyor. A kabında altmış toplam kütlesi. Su yüzdesi yüzde altmış olduğu için altmış bölü yüz. Sadeleştirdim. Evet otuz altı yaptı. Su bu kadar vardır. Doğru. O zaman altmışın otuz altısı suysa altmıştan otuz altıyı çıkararak da içerisindeki neyi bulabilirsiniz? Suyu bula şeyi diğer e, işte neydi? Tuzu, tuz miktarını da bulabilirsiniz. Şimdi B kabında elli altı su vardır diyor. B'deki tuz yüzdesini vermiş. Tuz yüzdesi yüzde yirmi ise su yüzdesi nedir? yüzde seksen. O zaman yetmişin yüzde seksenine bakacağım direkt. Evet, elli altıdır. Bu da doğrudur. A ve C kaplarındaki tuz miktarları eşittir. A'daki tuz miktarını buldum biraz önce, yirmi dört. C'deki tuz miktarını bulalım. seksenin yüzde otuzu tuzmuş. yüzde otuzunu alıyorum seksenin. Evet, o da yirmi dört yapıyor. yirmi dört, yirmi dört, bu da doğru oldu. B ve C kaplarındaki karıştırımlar karıştırılırsa yüzde yirmi beş olur. Şimdi B kabındaki ile C kabındakini şimdi e, şuna da bir bakalım. En son diğerine bakalım. E de ne diyor? Sorunuzun cevabı demiş zaten. B ve C'deki su miktarları birbirlerine eşittir diyor. Şimdi bak, B'deki biz neyi bulduk burada? Tuzu bulduk. yetmişin elli altı tuzsa e, içerisinde ne kadar? on dört su vardır. Sonra B ve C'deki diyor. B ve C'deki sular eşittir diyor. Ee, yok, o B'deki şu neydi? Suydu zaten. Şunu silelim. Şu su miktarımız, B'deki su miktarımız. Bu C'deki ne miktarımız? Tuz miktarımız. seksenin yirmi dördü. Eğer tuzsa elli altısı sudur. Bu da doğru. Şimdi B ve C kaplarını karıştırılırsa yüzde yirmi beş olur diyor. Şimdi bak, B kabının içerisinde yetmiş, yüzde tuz miktarını istiyor. yetmiş, yüzde yirmisi tuz. Diğer kapta C kabında seksen, yüzde otuzu tuz. Bak burada hemen şunu söyleyeyim, hiç işlem yapmadan söyleyeceğim. İki maddenin içerisindeki, iki karışımın içerisindeki madde miktarları eşit olsaydı şurası direkt bunun aritmetik ortalaması olurdu. Yani bunun yüzde yirmi ile yüzde otuzluğun karışımının yüzde yirmi beş olabilmesi için buradaki yetmiş ise bunun da yetmiş veya bu seksen ise bunun da seksen olması lazımdı. Bu kesinlikle yanlıştır. Evet, şimdi üçüncü sorumuz. Diyor ki bize yüzde altmışı su olan yirmi litre, şimdi yüzde altmışı suymuş. Bir kere kütlesini yazdım, yirmi litre, yüzde altmışı su. Tamam mı? Ee, artı yüzde yirmisi tuz olan otuz litre. Bak otuz litre, yüzde yirmisi tuz bu sefer. Şimdi senden ne istiyor peki? Tuz miktarını, tuz yüzdesini. Şimdi o zaman son karışımın tuz yüzdesini bulacaksam şuradakiyle uğraşmayacağım. Bu su yüzdesi değil, bana tuz yüzdesi lazım. Yüzde kırk. Yani tuz miktarı, tuz miktarı, tuz miktarı olacak. En önemli yerimiz neresiydi bu sorularda? Toplam kütleyi yukarı yazabilmekti. elli yüzde x. Hadi bitirelim. Şimdi bunda tuz var mı? Var. Ne kadar? yirminin yüzde kırkı kadar. Artı bunda tuz var mı? otuzun yüzde yirmisi kadar. Bunda da var. Eşittir o zaman toplam ellinin yüzde x'ine. Bitti. Şimdi ne yapıyorduk? Bölü yüz hepsinde olduğu için bölü yüzleri istersek götürebiliyorduk. İstersek ama ne de yapabiliyorduk? Şuradaki sıfırları da sadeleştirebiliyorduk. Bu soruda mesela sıfırları sadeleştirmek daha kolay olacak. sekiz artı sıfırları götürdüm altı eşittir. Bak şunları da sadeleştirdim. X bölü iki yaptı. on dört içler dışlar çarpımı yaptığımda x eşittir yirmi sekiz olarak karşımıza çıktı. Üçüncü sorumuzun cevabı da Ceyhan olmuş oldu. Tamam. Hadi bakalım dört. Şimdi diyor ki alkol oranı yüzde yirmi beş olan yüz litre alkol su karışımına iki litre alkol. Bak çiziyorum. İlk kabımda ne var? Bir kere on litre yüzde yirmi beşi alkolmüş. yüzde yirmi beş alkol olan karışıma iki litre, bak iki litre alkol ekledik. En önemli yerim neresiydi? Toplam kütleyi yazmaktı. on burada var, iki burada var. on iki litre işte bizden alkol yüzdesini istiyor. Şimdi ilk kapta alkol var mı? Söyle bana. Var mı ilk kapta alkol? Var. Ne kadar? on litrenin yüzde yirmi beşi alkol. Artı ikinci kapta alkol var mı? Var. Hepsi alkol. Artı iki. Son halimiz on iki çarpı on iki çarpı x bölü yüz. Tamam mı? İstersen sadeleştirme yap. İstersen genişletme yapacaksın. Ama şu öbür denklemle çözenler mesela buraya ikinin yanına yüzde yüz yazmak zorundalar. Bölü yüzleri götürmek isteyenler. Ben sadeleştireceğim. Şuradan on kaldı. Şunları da sadeleştirdiğim zaman beş bölü iki kaldı. beş bölü iki artı iki eşittir ne geldi? on iki x bölü yüz. Şimdi bak şunların paydasını eşitledim. Paydasını eşitlediğim zaman dört, beş de topladım. Ne geldi? dokuz bölü iki eşittir on iki x bölü yüz. Şimdi şunları da sadeleştirelim. Şurada elli kalsın. Tamam mı? İçler dışlar yaparsak dokuz çarpı elli eşittir on iki x. X'i bulabilmek için her iki tarafı bir de on ikiye bölüyorum şimdi. Evet, şunları sadeleştirdim. Sadeleştirdiğim zaman burada üç kaldı. Burada ne kaldı? Ee, dört kaldı. Şunları da sadeleştirelim. Burada yirmi beş, burada iki. Yani yetmiş beş bölü iki yapıyor. yetmiş beş bölü iki de otuz yedi buçuk olmuş oldu. Dördüncü sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu.
Evet, beşinci sorumuz şimdi. Diyor ki tuz oranı yüzde yirmi olan otuz litre. Tuz oranı yüzde yirmi olan, bak otuz litreymiş. Tuz oranı yüzde yirmiymiş. Bak yüzde yirmisi tuz. İle işte tuzlu suya yirmi litre su ekle. Bak dikkat dikkat bu sefer yirmi litre ne ekliyorum içerisine? Su ekliyorum. Son karışımın neyini soruyor bize? Tuz yüzdesini. Toplam kütleyi yaz bir kere elli. İşte yüzde x'i tuz. Şimdi bu kabın içerisinde tuz var mı söyle. Evet, otuzun yüzde yirmisi nedir? Tuzdur. Artı bunda tuz var mı? Yok. Sıfır. Yoksa sıfır. Eşittir. Toplam kütlem elli çarpı x bölü yüz. Tamam mı? Bak şimdi şu bölü yüzleri bir götürebilirsin istersen. Burası altı yüz yapar. Eşittir elli x. X'i bulabilmek için her iki tarafı elliye böldüm. Çat çat şunlar götürdü. X dediğimiz on ikiye eşit olmuş oldu. Beşinci sorumuzun cevabı Edirne olmuş oldu. Evet, altıncı sorumuz. Ben e, <laughs> bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Bir kez çekmiştim. Kaybolmuş video, bulamadım. O yüzden yüklemesini de yapamadım. Yeniden bu, bu video ve sonraki videoyu ikinci çözüm. Ee, öyle hatalar yapıyoruz bazen. Hadi bakalım. Şimdi şekildeki ölçeklendirilmiş eş kaplar birbirleriyle homojen karışabilen iki sıvı vardır diyor. Tamam. Bu iki sıvı karıştırıldığında oluş, oluşan karışımdaki A yüzde oranı nedir? Şimdi bak. Bir kere önceden kalmış. Bunda ne kadar var? üç. Bunda ne kadar var? iki. Karıştırdığında beş oluyor. Bak sana yüzde oranını istiyor. Şuradaki yüzde oranı. Ne kadar A girdi bunun içerisine? üç A girdi. Toplam kütlem ne kadar? beş. üç bölü beşi yüzde yapman lazım. Yani isteyen ya yüz yirmi ile genişletsin yüzde altmış veya ben ne yapıyorum? Yüzde geniş çarpıyorum. Yüzde çarpınca buradan yirmi çarptım altmış. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Altıncı sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu. Evet, yedinci sorumuz. Tuz oranı yüzde kırk olan e, suya yirmi gram tuz. Şimdi bir karışımımız var. Bu sefer karışımın içerisine maddeler farklı farklı ekleniyor. Şimdi kırk grammış. Tuz oranı yüzde onmuş. Bak neyin ne olduğunu yaz ki gör soruda. Şimdi bunun içerisine bak bunun içerisine kırk şey gram su eklenecekmiş. Artı bir de yirmi tuz eklenecekmiş. Bir kere oluşan karışımın toplam kütlesini yazacaksın karşıya hemen. kırktı. kırk bundan koydum seksen. yirmi de bundan koydum yüz.
Benden ne yüzdesini istiyor? Tuz yüzdesini. Yüzde x diyorum. O zaman sol taraftaki tuzlar sağ taraftaki tuza ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Hadi denklemimiz şimdi. Bunda tuz var mı? Evet. kırkın yüzde onu tuz. Artı burada tuz var mı? Bak şu tuz sadece yirmi eşittir. Toplam kütlem yüz çarpı x bölü yüz. Şu sıfırları götür şurada. Şu sıfırlarla şurayı götür. dört buradan, yirmi buradan. X eşittir yirmi dört olmuş oldu sorumuzun cevabı. yedinci sorunun cevabı Adana olmuş oldu arkadaşlar. Evet, şimdi sekizinci sorumuz. Asit oranı yüzde yirmi olan otuz litre asitli suyun yüzde yirmisi dökülüp yerine dökülen miktar kadar saf asit koyuluyor. Şimdi bak, dökülme soruların mantığı ne? Şimdi bizim elimizde ne var? üç yüz. Bizim elimizde üç yüz bir karışım var böyle. Ne yapıyoruz bu karışımın? yüzde yirmisini döküyorum. Bak üç yüzün yüzde yirmisini alıyorum. Sıfırlarım götürüyor. altmış döküyorum. Bak o gitti, çöp oldu artık. Yani böyle bir karışımın yok artık. Senin elinde artık iki yüz kırk litre ama asit oranı ne yapmaz? Değişmez. Şöyle düşün, şekerli çayı karıştırdın. Çayı döktüğün zaman tadı değişir mi? Değişmez. Çünkü hem su gidiyor, şey hem çay gidiyor, hem şeker gidiyor. Yani yüzde oran değişmedi. Yüzde yirmi. Ama bunun içerisine, bunun içerisine dökülen kadar, yani altmış kadar saf asit ekle diyor. Ekledim. O zaman sonuçtaki toplam kütleme bakıyorum. üç yüz yine. İşte buradaki yüzdeyi soruyor bana. Hadi bitirelim. Şimdi bunun içerisinde asit ne kadar var? iki yüz kırk çarpı yirmi bölü yüz kadar asit var. Bunun içerisinde hepsi asit altmış. Sonuncudaki asit üç yüz çarpı x bölü yüz. Hadi şimdi bitirelim işi. Şimdi şuradaki sıfırlar birbirlerini götürsün. Burası kırk sekiz yapsın. Artı altmışım var. Çat çat şunlar götürsün üç x. Her iki tarafı üçe böldüğünde şunu üçe bölersen on altı, şunu üçe bölersen yirmi, x dediğimiz otuz altı olmuş oldu. sekizinci sorumuzun cevabı Bursa olmuş oldu. Hadi devam edelim. Dokuzuncu sorumuz, şeker oranı yüzde kırk olan diyor. Şeker oranı yüzde kırk olan seksen litrelik şekerli sudan buharlaştırma şimdi. Şimdi niye Akdeniz bölgesindeki Akdeniz daha tuzludur? Çünkü buharlaşma oranı daha yüksek. Buharlaşırken sadece ne buharlaşıyor? Su. Yani bu sefer eksi koyacağız, sadece su çıkaracağız.
Hadi başlayalım. Şimdi ilk kabımızda ne varmış bakalım. seksen litreymiş. yüzde kırkı şekermiş. Burası tamam. Şimdi bundan otuz litre su buharlaştıracakmışız. otuz litre su buharlaştıracağız. İşte ne kalacak elimizde? elli litre kalacak. İşte buradaki şekeri soruyor. Bu kalıpları bildiğin zaman ilerideki sorularla da zorlanmayacaksın. Bu kalıplar önemli. Hadi başlayalım. Şimdi bunun içerisinde şeker var mı? seksen çarpı kırk bölü yüz kadar şeker var. Eksi. Burada şeker var mı çıkardığım yerde? Yok. Eşittir. Toplam karışımım elli kalmıştı. Bunun da yüzde x'i şeker oldu. Bitti işim. Şimdi sadeleştirmeni yap şuradan. otuz iki eşittir. Şunları da sadeleştir iki. X bölü iki eşittir otuz iki. İçler dışlar yaptım. X dediğimiz altmış dörde eşit oldum. dokuzuncu sorumuzun cevabı da Ceyhan olmuş oldu. Evet, on. Şimdi onuncu sorumuzda ne var bakalım? Diyor ki bu sefer seksen litrelik tuzlu suyun tuz oranını yüzde yirmi beşten yüzde kırka çıkarmak için yine buharlaştırma yapacağız. Ne var karışımında? seksen litre, karışımım yüzde yirmi beş, İçerisinden su buharlaştıracağım. X su gidecek. Son karışımım ne kadar oluyor? seksen eksi X oluyor. Yüzdesinin yüzde kırk olmasını istiyor. Hadi gerisi denklem. Gerisini yaparız değil mi? Hadi başlayalım şimdi. seksenin yüzde yirmi beşi. Tamam. Şimdi buradaki tuz. Burada tuz var mı? Yok. Bir şey çıkarmıyorum o yüzden. Son durum seksen eksi x çarpı kırk bölü yüz. Bak bölü yüz bunda da var, bunda da var. Son denklemimizi oluşturalım şimdi. Ne oldu? seksen çarpı yirmi beş eşittir. Şuradan seksen eksi x çarpı kırk. Bak her iki tarafı kırka böl. Şu kırkla sekseni sadeleştir iki. iki ile yirmi beşi çarp elli eşittir seksen eksi x. seksen eksi x elli ise x dediğimiz kaçtır? otuzdur. O kadar su buharlaştırmamız gerekirmiş. on Bursa. Evet, on bir. Şeker oranı yüzde yetmiş olan, şeker oranı yüzde yetmiş olan şekerli su karışımımız varmış. Tamam mı? Şekerli su ile iki yüz gram şekerli su karıştırılıyor. Oluşan yeni karışımın şeker yüzdesi yüzde elli olduğuna göre iki yüzlük, iki yüz gramlık şekerin şekerli <laughs> suyunu okuyamadım ya. Şeker yüzdesi nedir? Bak şimdi. Şeker oranı yüzde yetmiş olan üç yüz, bak yüzde yetmişi şekermiş ile iki yüz gram şekerli su karıştırılıyor. Bak iki yüz gram şekerli su karıştırılıyor ama bunun şeker yüzdesini bilmiyoruz. Soru bunu soruyor zaten. Her zaman karşıya toplam kütleyi yazacaksın. üç yüz ile iki yüzü topladım, beş yüz. Burası yüzde kaçlık oluyormuş? ellilik oluyormuş. Denklem bitti artık. Hadi bitirelim şimdi işi. Şimdi burada ne kadar şeker var? üç yüzün yüzde yetmişi kadar var. Artı burada ne kadar var? iki yüzün yüzde x'i kadar. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Sonra beş yüz çarpı elli bölü yüz. Şimdi bak burada sıfırları da sadeleştirebilirsin. Şu sıfırları sadeleştirip yapalım hadi. Burası iki yüz on yapıyor. Şurada sadeleştirdim. Şurada iki x yaptı. Şurada sıfırları da götürdüm. elli ile beşi çarptım. iki yüz elli yaptı. iki yüz on karşıya geçti. iki x eşittir iki yüz kırk yaptı. Her iki tarafı ikiye böldüğümde x eşittir ne olmuş oldu? Dur, dur, yolcu dur. <laughs> Gaza geldim gittim. Karşıya attım. Şurası kırk yaptı. Her iki tarafı, her iki tarafı ikiye böldüğümde x eşittir ne oldu? yirmi olmuş oldu. on birinci sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Evet, on iki. Şeker oranı yüzde on beş olan, bak şeker oranı yüzde on beş olan x litre şekerli su ile şeker oranı yüzde yirmi beş olan y litre şekerli su karıştırıldığında oluşan karışımın şeker oranı yüzde yirmi olduğu görülüyor. X'in y'ye oranı nedir? Bak neleri karıştırdığımıza bir bakalım mı? Hadi bakalım neleri karıştırmışız. Şimdi bir kere x litreymiş, yüzde on beşmiş. Karıştırmışız. Sonra y litreymiş, yüzde yirmi beşmiş. Karıştırmışız. Şeker oranı yüzde yirmi olmuş bak. Bu bizim için çok önemli bir durum. on beş, yirmi beş. Aritmetik ortalamasını al on beş ile yirmi beşin. on beş artı yirmi beş bölü iki, yirmi. Yani yüzde yirmi olmuş. Aritmetik ortalama olmuş. Bak bunu unutma. Eğer aritmetik ortalamaysa karıştırılan maddelerin miktarları şuradaki karıştırılan kütleler birbirlerine eşit olmak zorunda. X eşittir Y, yani on ikinci sorumuzun cevabı Ceyhan'dır. Mesela X'in kütlesi büyük olsaydı yüzde yirmiden daha küçük olurdu. Y'nin kütlesi daha büyük olsaydı yüzde yirmiden daha büyük olurdu. Onlar da önemli. Hadi bakalım on üç. Şimdi on üçüncü sorumuzda diyor ki bize Tuz oranı yüzde otuz beş olan bir X karışımı, bu e, bir karışımının beş bölü dördü kadar tuz oranı yüzde A olan Y karışımı ilave ediliyor diyor. Elde edilen yeni karışımın tuz, tuz oranı yüzde yirmi olduğuna göre A kaçtır? Hadi bitirelim işi. Şimdi bize diyor ki tuz oranı yüzde otuz beş olan X karışımına bu karışımın beş bölü dördü kadar. Şimdi X'in ne kadar olduğunu bilmiyorum değil mi? Ne kadar olsun? Mesela dört litre olsun veya yüzde diyebilirsin kafan karışıyorsa. Aha yüz diyelim. Tamam, yüz X'ten aldım. Kaçlıkmış? yüzde otuz beşlikmiş. Tamam. Sonra bu karışıma bunun yani yüzün beş bölü dördü kadar sadeleştirdim. yirmi beş, beş ile çarptım. yüz yirmi beş kadar. Tuz oranı yüzde A olan, yüzde A olan bir karışım ekledik. Bak toplam kütlem ne oldu? iki yüz yirmi beş yaptı. Tamam mı? Yeni karışımın tuz oranı yüzde yirmi oluyormuş. yüzde yirmi. Bitti işim. Şimdi standart denklem kuracağız. Yapıştır denklemi şimdi. Şimdi bunda bir kere yüz dediğimiz için içerisinde direkt otuz beş kadar var. Artı bunun içerisinde yüz yirmi beş çarpı A bölü yüz kadar var. Eşittir bunun içerisinde iki yüz yirmi beş çarpı yirmi bölü yüz kadar var. Bitti işim. Şimdi bak sadeleştirmelerini yap istersen. Şuradan şununla şunu sadeleştirdim. beş geldi. iki yüz yirmi beşi de beşe böldüğüm zaman ne gelecek arkadaşlar? dört, kırk beş gelecek. Şimdi şu otuz beşi de atıyorum karşıya. yüz yirmi beş A bölü yüz eşittir kırk beş, otuz beşi gitti. on yaptı. Hadi bunları da bir sadeleştirelim. Bunları da bir sadeleştirelim. yirmi beşe böldüm şurayı. beş, dört oldu. beş ile de şunu sadeleştirdim. iki. İçler dışlar yaptım. A dediğimiz sekize eşit olmuş oldu. on üçüncü sorumuzun cevabı Denizli. Evet, on dört. Şimdi önemli mantık vardı. Biraz önce bir soruda değindik kısaca. Şimdi buna bakalım. Limon oranı yüzde elli olan A litre limonlu suyun, bak A litreymiş. Limon oranı yüzde elliymiş. Şöyle olsun. Şöyle silgimiz nerede? Şöyle bir temizleyelim. Karışmasın. Ne diyor? Limon oranı yüzde elli olan A litre. A litre limon oranı yüzde elli. İle diyor.
B litre diyor limon oranı yüzde seksen olan bir şey karıştırılıyor diyor. Dikkat et şimdi. Burada bir bilgi vermiş. Demiş ki A B'den büyük. Bir kere ilk şunu yap. A ile B birbirine eşitse A artı B bunların yüzdesi aritmetik ortalaması olur. Bak A ile B birbirlerine eşitse elli ile seksenin toplamının yarısı olur burası. elli artı seksen bölü iki yani yüz otuz altmış beş olur eşitse. Eğer A'nın kütlesi B'den büyükse bu yüzde elli idi ya. O zaman elliden büyük, bak elliden büyük ama o aritmetik ortalama olan altmış beşten de küçük olmuş olur. Tamam mı? Yani hangisinin kütlesi büyükse onun yüzdesine aritmetik ortalamadan daha yakın olur. Bu mantık önemli. A büyüktür diyor. Hangisi olamaz diye soruyor. Şu olamaz. Şimdi eğer B büyük olsaydı onu da yapalım. O zaman da aritmetik ortalamadan büyük ama B'nin yüzdesinden daha ne olmuş olacaktı? Küçük olmuş olacaktı. Evet, birinci testimizi bitirdik. Hemen ikinci teste geçiyoruz. Sonra da bir tane yeni nesil testimiz var. Onları bitirelim. Ondan sonra şu problemlerin içerisinden bir çıkalım, hızlı bir şekilde bitireceğiz. Hadi görüşmek üzere.